Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yağlı topaç bazlama paylaşacağım. Bu bazlama hem çok yumuşak hem çok lezzetli, üstelik poşetleyip uzun sürede dondurucumuzda saklamamız mümkün. Dilerseniz çok uzatmadan tarifimize geçelim. Bunun için öncelikle 2 su bardağı ılık süt, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı da kuru maya alıp bunları bir güzel çırpıyoruz. Daha sonradan da 4,5 su bardağı unumuzun yarısını döküp üstüne bir tatlı kaşığı tuz ilave edip diğer kalan unumuzu kaşık yardımıyla bir güzel toparlıyoruz. 2 yemek kaşığı sıvı yağımızı dökerek biraz daha yoğurup mayalaması için yaklaşık 1 saat bekliyoruz. Ve 1 saat sonra hamurumuz bir güzel mayalandı. Hamurumuzu unlanmış tezgaha alıp hızlıca toparlayalım. Hamurumuzun gazını alarak 5 tane beze elde ediyoruz. Daha sonradan tezgahımızı unlayıp bir güzel yarım santim kalınlığında bütün bezelerimizi açıyoruz.
Ve hamurumuzu açma işlemimiz bittikten sonra hamurumuzun herhangi bir köşesinden bu şekilde kesiyoruz. Üstüne 1 adet yumurta sarısı, 1 yemek kaşığı acuka sürüyoruz. Acukanız yoksa ketçap da kullanabilirsiniz. Hamurlarımızın üstüne her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz. Rendelediğimiz kaşar peyniri ve taze soğanları da bütün hamurlarımızın üstüne dökerek topaç şeklini vereceğiz. Hamurumuzun adı da buradan geliyor. Ve hamurumuzun ucundan tutarak bu şekilde topaç şeklinde çeviriyoruz. Uç kısımlarını yapıştırarak üstünden bir güzel bastırıyoruz. Bütün hamurlarımızı bu şekilde devam ediyoruz. Ve hamurlarımızı tek tek yuvarlak bir şekilde açıyoruz. Tavamızı orta ısıya alarak 2 yemek kaşığı yağ döküyoruz. Hamurlarımızı burada tek tek pişiriyoruz. Ocağımız orta ısıda olmalı ki yüksek ateşte olursa eğer hamurumuz çiğ kalır ve bir anda yanar. Ve hamurlarımızın hepsini tek tek bu şekilde pişirdik. Dilerseniz hemen sıcak sıcak tüketebilirsiniz. İsterseniz soğutup buzdolabı poşetlerine koyup dondurucuda saklayabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlarımın hepsine afiyet olsun. Videolarımı beğendiyseniz yorum yapıp paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Yeni gelecek videolarım için de zil sesini tıklarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Sağlıcakla kalın.